Evet arkadaşlar, şu gördüğünüz hırkanın yapımını size anlatayım şimdi. Ee, iki yumaktan oluşan bir ipim vardı elimde artan. Ondan sonra şimdi bunu hep birlikte örmeye başlayalım. Merhaba arkadaşlar. Elimde artan böyle alize kalın bir ipim var elimde. Hırkadan artan bir, bir yumaktan birazcık fazla. Bir, bir iki de böyle açık yumağım var elimde artan iplerimle. Bu da bu kalınlıkta aynı, ikisi aynı kalınlıkta. Dört buçuk numara şiş var. Dört numara şiş var elimde. Bunları ben küçük bir hırka yapmayı düşünüyorum. Oldukça kalın zaten. Boydan, boynundan başlamalı, robadan başlamalı. Bir hırka, çocuk hırkası yapayım. Şöyle ilmeklerimi atayım. Kaç tane ilmekten ulaşacağını ben de bilmiyorum şu an. Kaç ilmek yapacağımı da bilmiyorum. Sizinle üç yumak kadar sayılır bunlar. Üç yumaktan küçük bir hırka çıkar sanırım. Onu örmeye çalışacağım sizinle birlikte. Kaç yuma, kaç ilmek yeterli olacağını bilmiyorum. Önce bir şişme atayım. Sonra sizin sayısını sizinle paylaşırım. Ben ilmeklerimi şu şekilde atıyorum. Yeni başlayanlar için söyleyeyim. Şöyle yavaş yaparak şu şekilde boynundan başlayacağım için ipim kalın. Kaç ilmek olduğunu bilmiyorum. Şu an kafadan örüyorum. Daha sonra sizinle bunun sayısını paylaşırım. Kaç ilmekle başladığımı söylerim. Bu şekilde üç dört sıra haroşayı ördükten sonra arttırmalarıma gelince kol, beden, arka, ön arttırmalarımızı, ayırmalarımıza başladığımızda karşınızda olacağım. Böyle bu renkli iple başladım. Aralarına şu krem ipi de örerek geçişler yapacağım.
dört sıra haroşamı ördüm ve şiş numaramı değiştirdim. Numaramı dört buçuk yaptım. Gördüğünüz gibi şişimin numarasını göstermek istiyorum. Dört buçuk yaptım numarasını. Bunu öne ayırıyoruz. Şimdi bir arttırıyorum. Bir ördüm, bir arttırdım ve ördüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bunu da kol için ayırdım. Şimdi bir arttırdım, bir ördüm, bir arttırdım ve pardon, şaşırdım burayı. Bir arttırdım, bir ördüm, tekrar bir arttırıp bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Bu da arka on yedi ilmeğimizi. Şimdi bir arttırdım, bir ördüm, bir arttırdım, tekrar bir ördüm. Şimdi kol için bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane. dokuz tane de kolumuzu ayırdık. Şimdi bir arttırdım, bir ördüm, tekrar bir arttırdım. Bu kalan ilmeğimizi on tanesini de öne ayırıyoruz. Bu şekilde örgümüzü şimdi ters sırasında hiç arttırmadan arttıklarımızı da örüp örgümüze devam edeceğiz. Şimdi bu şekilde. Evet arkadaşlar, tersini ters örüp Pardon. Kenar ilmeklerini haroşa örecektik. Pardon. Evet. Bu şekilde haroşamıza devam edeceğiz. Öbür kenar patına kadar böyle örgümüzü tersten öreceğiz. Şimdi örgümün ters yanındayım. Arttırmamın ikinci sırasını yaptım. Gördüğünüz gibi ters yönde arttırma olmuyor. Arttırdığımız ilmekleri de örüyoruz. Örgümü tamamen e, düz örüyorum. Arka sırasını ters, önünü düz. E, sadece yan patılarını haroşa örüyoruz. Altı ilmek o kenardan, altı ilmek o kenardan. Böylece arttırmalarımızı devam edeceğiz. Kol ayrımına gelene kadar örgümüz bu şekilde e, arttırmalarımız devam edecek. Şöyle aradan e, ikiş, ikişer üçer sıra krem öreceğim. Daha sonra yine aynı renk geçişime devam edeceğim böyle. Maksat iplerimi değerlendirmek. Hani renk geçişi o yüzden. Bir yumaktan az e, krem rengim var. İki yumaktan da az e, ebruli ipim var. Böylece üç yumağa odaklanıyor. Üç yumakta küçük bir hırka. Umarım çıkar. Böylece değerlendirmiş oluruz. Size de yardımcı ol-, oldumsa çok mutlu ol-, olurum. Altı ilmeğe geldim. Şimdi bunları haroşa örüyoruz. Ne yapmıştık? altmış ilmekle başlamıştık. Şişimizi e, dört buçuk numaraya çıkarttım. Son ilmeğimi örmeden renk geçişlerimi Bu şekilde devam edeceğim. Şimdi arttırma yerine geldik ve arttırmalarımızı yapıyoruz. Bu şekilde. Örgümüzü böyle devam ettireceğiz. Evet arkadaşlar, hırkamı böyle örüyorum. Böylece gördüğünüz gibi renk geçişlerimi yapıyorum. Gördüğünüz gibi şu boyuta geldim. Biraz daha büyüteyim. Küçük daha, biraz daha büyüsün. Birkaç sıra daha. Sonra kollarımızı ayırırız. Birkaç sıra daha örmem gerekiyor. Küçük bir hırka olması için. Örmemize devam edelim. Bu şekilde örgümüze devam ediyoruz.
Böylece arttırmalarımız devam ediyor ve örgümüzü büyütmeye devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hırkamı ördüm. Hırkamın boyu yeteri oldu. Yeteri kadar uzadı. Şimdi şu kol ağzına yaptığım haroşadan etek boyuna da haroşamı örüp hırkamı bitireceğim. Gördüğünüz gibi bu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş, altı sıra haroşamı örüp örgümü kapatacağım. Böylece hırkamı bitirmiş olurum. Evet arkadaşlar, hırkamız bitti ve artık kapatıyoruz. Bu şekilde ikisini örüp tekrar şişime geçirip tekrar bu şekilde örgümü kapatıyorum. Ördüğümü şişime alıyorum. İkisini birden tekrar kapatıyorum. Bu şekilde. Örgümü bu şekilde kapatıyorum. Evet arkadaşlar, hırkamız bitti. Bitmiş hali bu.